Beyler, hafta sonu sokağa çıkma yasağı geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Kim getirdiyse Allah ondan razı olsun.
Evet, evet.
Allah ne muradı varsa versin.
Versin.
Nasıl yani?
Amin.
La oğlum, sokağa çıkma yasağı geldiğinden beri biz AVM önünde eşlerimizi bekliyoruz ya.
Evet.
Eşini beklerken kendini kaybeden erkeklerle dolu burası.
Evet, biziz. Kendimizi kaybettik. Eşlerimiz AVM'de. Biz buraya artık çadır kuracağız ya. Çadır kuracağız ya. Bıktık ya. Bu nedir ya?
Tüm ülkede yasak kalktığından beri cumartesi pazar AVM önünde eş bekleme günü ilan edildi ya.
Edildi.
İlan edildi ya.
Doğru. Spiker Bey, ayakkabı mağazasının önünde hanım bekliyorum.
Ya.
Buradan yetkililere, bilhassa Müge Anlı'ya sesleniyorum. Hanımımı bulun, karım bulun ne olursunuz ya. Demet Demet gel artık.
Burada bir aydır yatan adamlar tanıyorum ben. Ben burada beklemeye başladığımda korona haritası maviydi. Şu an ortalık kızardı ama ben hala buradayım. Bak Spiker Bey, şu adama baksana bir bak bak. Bak bir adama baksana diyorum. Bak bu adam var ya, bu adam. Sokağa çıkma yasağının kalktığı günden beri burada karısını bekliyor. Geçen karısı bir elbise aldı ve kocasına sordu. Bak bakalım nasıl olmuş, yakışmış mı diye. Tabii ki kocası bunu o kadar çok bekledi ki unuttu. Sen kimsin dedi. Ben seni tanıyamadım dedi.
Peki siz ne kadar burada bekliyorsunuz?
Ben burada beklemeye başladığımda dolar 7 liraydı. Türkiye portakalı soyup Norveç'e koyup Letonya'ya. Ya hakikaten o maç ne oldu ya? Benim internetim bittiydi o ara.
Berabere kaldık.
İlla fethedelim istiyorlar. Peki Fenerbahçe'nin 28 şampiyonluğu vardı.
O beklemede.
Ha, Fatih Hoca neden ceza aldı?
Aa, onu nereden duydunuz ya?
Ya benim duymama gerek yok ki. Zaten adam A dese ceza alıyor. Acaba bu sefer B mi dedi, onu merak ettim ben.
Ben şeyi merak ediyorum ya. Bu Survivor'da şey var ya, Pascal Nouma var ya. O Nihat Doğan'la böyle bir çekişme olmuştu. Kavga ettiler mi? Nihat Doğan'ı dövdü mü? O ne oldu Spiker Bey, siz biliyor musunuz?
Ya abi polis geliyor.
Beyefendi, kredi kartı borcunuz için aranmanız var. Sizi götürmemiz lazım.
Benim mi? Ben harcama falan yapmadım kardeşim. Ben kart kullanmıyorum.
Sizi götürmem lazım. Kusura bakmayın beyefendi, sizi götürmemiz lazım.
Ya benim hanım kullanıyor kartı. Ben kullanmıyorum ki kardeşim.
Emniyete kadar gitmemiz lazım. Orada ifade vereceksiniz.
Ya kardeşim ben niye geldim? Ben mağdurum zaten.
Beyefendi, buyurun beyefendi.
Ben saatlerdir buradayım. Ben var ya burada rezil olmuşum ya.
Aha bu da gitti. <laughs> Sana Survivor'ı orada yaşatırlar hacı.
Ne oldu şimdi ya?
Yo, bu bizim buralarda gayet normal bir şey. Her iki günde bir borçluları topluyorlar böyle. Hatta geçen tefeciler de buraya geldi. Adamın karısı git tefecilerden borç al. Sırf makyaj malzemesi almak için. Birazcık sıkıntılı oldu ama birazcık uyardılar sadece adamı.
Nasıl yani?
İşte önce kafasına sıktılar. Borcu ödeyemezsen topuklarına da sıkarız dediler ve gittiler.